Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askeri ne güzel askerdir.
Henüz çok genç olabilir. Ama o Deccal'in ta kendisidir.
Konstantinopolis'i dinsizlerin eline bırakamayız.
İlk taşı koyduğumuz gün sonunun nereye varacağını Konstantin'de, Papa'da, Latin devletleri de anlayacaklardır sultanım.
Her halükarda kan dökülecek. Mesele şehit olmak için mi, murdar olmak için mi döküldüğündedir.
Dinsiz Türkler surlarımızı aşabileceklerini zannediyorlar. Ama biz onları kendi kanlarında boğacağız.
Kurtuluşu papaya yaranmakta gören bir imparator inançlarımızı nasıl savunur?
Bu muskayı babamı öldürdüklerinde boynundan almıştım. Bir gün bir erkeğim olursa ona vermek için.
Baba.
Ben, benden önceki sultanlara benzemem. Ben Sultan Mehmet Han'ım.
Bu surları aşacağımızı biliyorum. Düşmanı dize getirmeden şehadet şerbetini içmeyeceğiz. Ya ben İstanbul'u alacağım, ya İstanbul beni.